Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile kabak tarator yapacağız. Ama biraz değişik yapacağız. Yine sihirli kaşığımdan bir şeyler ekleyerek yapacağız. Şayet labne peynirli hiç denemediyseniz cevizli labne peynirli muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Buyurun, lafı fazla uzatmayalım. Bu güzel tarifimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, kabak taratorumuz için gerekli olan malzemeler: 1 kase yoğurdum var, 150 gram kadar labne peynirim var, bir paketin yarısını kullanıyorum. 1,5 kabağım var, yeteri kadar dereotu bir küçük tutam, bir diş sarımsak, birazcık çekilmiş cevizim var, yeteri kadar tuz. Ayrıca kabaklarımı hafif sotelemek için 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağına ihtiyacım var. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, tavaya yağımı aldım. Gördüğünüz gibi 1-2 yemek kaşığı anca var. Bu arada tavam ısınırken ben dereotumu doğradım, sarımsağımı rendeledim, kabağımı rendeledim. Şimdi tavam ısındı. Burada püf noktası arkadaşlar. Kabağımızın fazla suyunu sıkıyoruz ve ondan sonra tavamıza alıyoruz. Çok daha lezzetli, çok daha rengi güzel bir taratorumuz olacak, göreceksiniz. Bu şekilde sulu şekilde korsanız kabağınızın suyunu çekmesi çok uzun sürecek ve yeşilimsi bir renk alacak yoğurdunuz. Onun olmaması için, ona müsaade etmemek için güzelce sıkıyoruz bastırarak kabağın tamamen suyunun çıktığına emin olana kadar ve tavamıza alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kabaklarım ne kadar kuru bir hal aldı ve çıkan suyu 1,5 kabaktan bu kadar arkadaşlar. Şayet ben o suyu sıkmasaydım çok daha uzun süre kavurmam gerekecekti kabaklarımı ve böyle laş bir tadı olacaktı, güzel olmayacaktı. Ona izin vermemek için şimdi birazcık soteliyorum ve soğumaya bırakacağım ondan sonra. Evet, kabaklarım bu şekilde oldu. Tavam ısındıktan sonra sadece 2 veya 3 dakika anca vardır kavurduğum. Suyunu sıktığım için dediğim gibi çok çabuk bir şekilde birazcık sotelendi. Şimdi bu şekilde soğumaya alacağım ve ben yoğurdumun karıştırmasına başlayacağım. Evet, sosumu karıştıracağım. Kabımı aldım.
Şimdi güzelce malzemelerimin hepsini katıyorum sırası ile. Labne ile yapmadıysanız yapmanızı gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Göreceksiniz ne kadar güzel böyle krem gibi bir tadı olacak, lezzeti, görüntüsü olacak. Bana da denediğinizde hak vereceksiniz. Şimdi cevizimi katmadan önce bunları güzelce bir krem şekline gelecek şekilde çırpma telimle güzelce bir karıştırıyorum. Asla pütürlük kalmasın. Güzelce bir çırpın önce. Evet, gördüğünüz gibi şahane bir şekilde krem gibi oldu. Şimdi birazcık ceviz koyuyorum ben içine, seviyoruz biz. Şayet siz koymak istemiyorsanız ceviz eklemek zorunda değilsiniz. Ve ardından soğuyan kabaklarımı da içine katacağım. Bu şekilde bitmiş olacak tarifim. Evet, soğuyan kabağımı güzelce şimdi yoğurduma karıştıracağım ve sunumuna hazır hale getireceğim. Evet sevgili arkadaşlar, labneli dereotlu kabak taratorum bu şekilde bitti. Süslemesini ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Biz bugün ızgaranın yanında yiyeceğiz ama bulgur pilavının, pirinç pilavının her türlü ana yemeklerinizin yanında çok yakışan, hafif, güzel, tam yaza uygun bir tat. Umarım sizler de evde sevdikleriniz ile yapar ve yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen.